Arkadaşlar merhaba. Bilenium kanalı olarak şunu yapmakta fayda buluyorum açıkçası. Türkiye'de yer alan yatırımcı kitlesine gerçekten borsa hakkında neleri anlatabiliriz, neleri doğru yapabiliriz, gerçekten yatırımcı arkadaşları nasıl doğru kanalize edebiliriz'i araştırmaya, incelemeye ve geliştirmeye çalışıyoruz ve farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz aslında yaptığımız videolarda. Örnek olarak temel bir teknik analiz ve gerçekte çok kısa olarak 3-5 parametre ile hissenin yönünü nasıl anlayabileceğimizi kısaca bir videoda anlatmaya çalışacağım. Şimdi baktığım aslında kendi adıma çok basit 3-5 tane parametre var. Örnek olarak Amazon hissesini aldım. Amerika'da işlem gören. Bildiğiniz gibi Amazon çok büyük bir ticaret devi. Şimdi önemli olan zamanla veya çalışarak hissedeki gerçekten göreceğiniz çizgiler çok önemli. Çizgi çekmeyi veya trend çizgisini görmeyi herkes başarmalı diye düşünüyorum. Örneğin basit çizgiler çizerek başlayabilirsiniz. Yani o çizgilerin gerçekten doğru yerlerden, doğru noktalardan geçmesinin ilk başlarda çok bir önemi yok ama o çizgileri görmeniz, farkındalığınızı arttırabilmek için sizi bayağı geliştirecektir. Örneğin diplerden yaptığımız çizgiler. Yani çizgi çekmekten yorulmayın diyeceğim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çizgi çekmenin hiçbir zararı yok. Bu çizdiğiniz çizgiler gerçekten trend gelişimi açısından veya sizin gelişiminiz açısından oldukça faydalı sonuçlar verecektir. Yani trend çizgilerini çizebilmek ve doğru yerlerde doğru trend çizgilerini koyabilmek birinci temel önceliğimiz. Şimdi şunları kaldırıyorum. Diğer önemli olan göstergelerden bir tanesi benim için Bollinger Bandı. Yani gerçekten hissenin davranışsal hareketini incelemeye çalıştığımızda bakmamız gereken ikinci önemli indikatör olduğunu söyleyebilirim. Bollinger Bantları bak dikkat ederseniz hisse bu bantlar içerisinde hareket etmekte. Ve bantların dışına çıktığında şurada görüldüğü gibi ve şurada görüldüğü gibi tekrar içerisine doğru kaymakta. Çünkü Bollinger bantları ağırlıklı ortalamalara göre hesaplanan bir analiz sonucu oluşmuş bir banttır, bir indikatördür.
Ve kırmızı ortadaki gerçek ortalamanın üzerinde olanlar pozitif, altında olanlar ise negatif olarak Bollinger bandının alt tarafına doğru kaymaları ifade eder. Bollinger bandını kırdığı ve zorladığı yerlerde fiyat değişimlerinin yukarı yönde ve tam tersi aşağı yönde olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Diğer bir kritik benim için önemli olan gösterge parabolik SAR. Bu da aslında basit olarak aşağıda yukarıya doğru gidenler hissenin yükseleceğini, yukarıdan aşağı doğru inen parabolik SAR'lar da hissenin düşeceğini bize gösterir. Çünkü ağırlıklı ortalamaları düşüyordur. Mesela dikkat ederseniz hiçbir parabolik SAR sonsuz şekilde aşağıdan aşağıya veya yukarıdan yukarıya değil, bir matematiksel formül gibi adeta yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, yine aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı şeklinde gitmiştir. Zaten örneğin Amazon hissesine bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin hangi yöne olacağını tespit etmek çok da zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Baktığım diğer indikatörlerden bir tanesi yine MACD. Bu da yine 12, 26 ve 9 günlük ortalamaların kesişmesini gösteriyor. Ve burada gördüğüm ve incelediğim ve temelinde baktığım şeylerin bir tanesi gerçekten şu yönlerin yukarıda olması ve pozitif alanda oluyor olması. Negatif alana düşmeler zaten hissede kesinlikle düşüşlerin yaşandığının veya yaşanacağının bir göstergesi veya belirtisi olabiliyor. Hisselerdeki toparlanmayı buradan algılayabilmek çok önemli ve hisse hareketleri burayla uyumlu, yani pozitif uyumlu olması lazım. Şöyle çizecek olursam iki mavi üzerinde dikkat ederseniz bir yükseliş gösteriyor değil mi? Hisseye bakalım aynı dönem içerisinde. Yükseliş gerçekten görülmüş mü? Görüldüğü üzere bu bunu destekleyici bir yükseliş. Mesela şuraya bakalım. MACD gerçekten bu fiyat üzerine çıkmış. Bakalım hisse fiyatı gerçekten o fiyat üzerine çıkmış mı? Bakalım aynı tarihler arasında. Evet. Hisse gerçekten o fiyat üzerine çıkmış. Peki negatif uyumsuzluk nedir? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi MACD fiyatı aşağı gelmiş durumda. Hisseye bakıyoruz arkadaşlar. Hisse bunu destekliyor mu? Hayır. Tam tersi. Hisse fiyatı MACD aşağı gelmesine rağmen teknik ortalamalar hisse fiyatı yukarıya gitmiş durumda.
Peki şuradan alan yatırımcı gerçekten şu desteğe göre doğru bir mantık vermiş mi? Hayır, kesinlikle bu bir boğa tuzağıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yani MACD'deki fiyat değişimi gerçek hisse fiyatındaki değişimin tam tersi yönde hareket etmiştir. Aslında temel bakmamız gereken indikatör aşağıdaki MACD indikatörüdür. Bakın farkındaysanız MACD bir düşüşe ve sonrasında yataylığa işaret etmektedir. Yataylığı da yine şuradan görebilirsiniz. Ve gerçekten hisse fiyatı şu tarihten itibaren aşağı yönde hareket etmiş ve sonrasında da yatay bir bant içerisinde kalmıştır. Ve yatay bir bant içerisinde de aslında gördüğünüz gibi küçük bir üçgen oluşumuna gitmiştir. Üçgen oluşumları önemlidir. Üçgen oluşumları yukarıya yönlü ve aşağı yönde kırılabilirler. Ama dikkat etmemiz gereken şey dip şurası ise atıyorum 2868 noktası, 2960 noktası. Bakın bir sonraki dip bir önceki dipten daha yüksek. Bakıyoruz bir sonraki gerçekleştirdiği düşüş bir öncekinden de yüksek. Yani aslında yükselen bir üçgen formasyonu var burada arkadaşlar. Yani aslında bu hareket bize bir sonraki de dikkat ederseniz şuraya çarpsa bile bir öncekinden daha yine yüksek kalacak. Bu hisse fiyatının yukarı yönde kırılmasını sağlayacaktır. Onun için bu tarzdaki hisseler ve bu hisse hareketleri çok detaylı incelenmelidir. Bir diğer arkadaşlar baktığım temel noktalardan bir tanesi de Fibonacci. Aslında Fibonacci geri çekilmeleri bize gerçekten hisse fiyatının nereye değeceğini, hangi destekler, hangi dirençler olduğunu gösterebilir. Tabii Fibonacci geri çekilmesini nereden başlatacağınızı bilmek de çok önemlidir. Örneğin ben hareketin başındaki olan düşüşten başlattım ama şu diğer düşüşten de şöyle yapalım. Şuradan da başlatabiliriz. Bu tamamıyla öngörüyle alakalıdır diyebilirim. Veya tam şuradan başlatabiliriz. Veya şu düşüşten başlatabiliriz. Ve dikkat ederseniz hisse hareketleri o bant içerisindeki destekler veya dirençlere doğru yol alacağını göreceksiniz.
Arkadaşlar, son olarak kullandığım bir diğer önemli indikatör olan hareketli ortalamalardan bahsedeceğim. Hareketli ortalamalar bizler için önemlidir. 50 günlük veya 100 günlük hareketli ortalamalar hissenin gerçekten performansını bizlere gösterir. Örneğin Türk Hava Yolları hissesini seçelim. Burada örneğin 100 günlük hareketli ortalamayı seçelim. Dikkat ederseniz bazı durumlarda veya işte pozitif durumlarda hareketli ortalamaların üzerinde kalmak ve üzerinde birkaç gün geçirmek hisse performansını olumlu yönde etkileyebildiği gibi tam tersi 100 günlük ortalamanın kırıldığı şu nokta gibi aşağı durumlarda çok sert hareketler yaşanabilmektedir. Tabii ben 100 günlük ortalamayla birlikte 200 günlük ortalamayı da dikkate alırım. Veya çok daha başka arkadaşlarım 366 günlük, yani Fibonacci'de önemli bir noktaya gelen ortalamayı da dikkate almaktadırlar. Arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım faydalı bilgiler vermiş olurum. Umarım siz de bu tür kendinizi geliştirebileceğiniz çalışmaları devam ettirebilirsiniz. Herkese iyi günler.